Selam arkadaşlar. Bugün bir P U B G videosundayım arkadaşlar. Bugün çok önemli bir şey konuşacağız arkadaşlar. Şu an yani weekend, yani karlı harita girdim arkadaşlar ve ve gizli mağarayı size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yani bilmiyorum, söylentiler var airdrop, onun içinde drop var diye. Ben bir tanesine girdim, airdrop yoktu arkadaşlar. Hat- Arkadaşlar Potposto'nun şu Kosmodrom'a atlayalım. Kosmodrom'a atlayalım. Kosmodrom'da daha çabuk bulmamız gerekiyor ama arkadaşlar Kosmodrom'da da araba olmadığı için maalesef maalesef böyle boş yollara atlamamız gerekecek arkadaşlar. Bu normal açılmıyor arkadaşlar. Ya el bombasıyla açılır arkadaşlar. Ya da ya da arkadaşlar arabayla açılır. Ben arabayla açmıştım. Ama el bombasıyla açılıyor diye söylentiler var. Buna hep birlikte bakacağız arkadaşlar.
Tano vurma deyip sonra.
Arkadaşlar bakacağız buna. Hadi bakalım. Şöyle atlayalım bakalım. Araba bulabilirsek. Hadi bakalım arkadaşlar. Bulabilirsek buluruz arkadaşlar. Pes etmek her zaman yok. Mağara buralarda bir yerde arkadaşlar. Şöyle biraz uzaklaşalım ve mağara burada mı? Ha, yokmuş. Mağara değilmiş. Yanlış bilmişim. Mağara şurada herhalde ya. Mağara burada. Mağara buralarda bir yerde. Ha, bildiğiniz araba bulmamız için güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir araba bulalım. Araba bulup direkt mağaraya gideceğiz arkadaşlar. Bu ne? Ha tamam. Kar motosikleti çok iyi be. Dakika bir gollük. Bombayla da açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Mağaranın loot'u güzel arkadaşlar. Ben bir keresinde girdim. P altmış altı C ve A K M bulmuştum herhalde. Loot'u güzel. Hadi bakalım. Buralarda bir yerdeydi ama ya. Nerede? Oo. Hadi arabayla açılıyor arkadaşlar. Biz normal açmayı demiyorum ama öyle bir söylentiler var. Neyse.
Burada arkadaşlar kayalar var. Bulduk. Çok iyi bulduk hem de arkadaşlar. Bak şimdi burası herhalde normal yürüsek açılmıyor değil mi? Bakalım. Evet, açılmıyor arkadaşlar. Bir de şimdi şey arabayla dalalım. Arabayla açılıyordu. Bakın tam açık. Hızlı gelmemiz gerekiyor değil mi? Açtık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve mağarayı açtık. Dur, tutamaç atalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mağarayı gördünüz. Gördünüz. Gördüğünüz gibi. Buradan alalım. Airdrop var diye söylentiler var ama görmedim. Görmedim. Görmedim arkadaşlar. Hiç görmedim de. Hadi bakalım arayalım. Size göstermiş oldum arkadaşlar. Yine de böyle biraz böyle rehberlik yapacağız. Ve V S S bulduk. Çok iyi ya. Mağaraya bulduğumuz çok iyi oldu var ya. Abi de kar doksan. Ama kolayla kullanıyoruz. Ya burada airdrop nerede ya? Ya burada airdrop nerede? Yanlış yanlış almayacağım. Yanlış yanlış almayacağım ya. Çok dikkat dağıtıyor. V S S yerine G otuz altı C. Hızlı şarjör keskin nişancı dursun ya. Ben zaten sonra Kar doksan sekiz atarım arkadaşlar. Sevmiyorum. S L'ler daha güzel. Yani G otuz altı C mermisi bulduk. Ama burada airdrop nerede? Burada airdrop nerede? Arkadaşlar lütfen airdrop'u gördüyseniz ya drop'u gördüyseniz yorumlara yazın. Şuradan bir gitsek. Şuradan tırmanır mıyız ya? Yüksekten görmenin her zaman avantajı vardır arkadaşlar. Geziniyorum da yok. Aslında bir el bombası bulsak bile bana yeter. A M yirmi dört.
Bilmiyorum arkadaşlar, K doksan sekizden bir artısı var mı ama mermi değiştirme diye tahmin ediyorum. Herhalde mermi değiştirmesi daha iyi silahın. Yok yok, K doksan sekiz daha iyi diye düşünüyorum da biraz. Yani birebir K doksan sekiz diye düşünüyorum. G otuz altı C'yi hiçbir zaman şeyle kullanmayın arkadaşlar. Böyle kullanmayın arkadaşlar. Dürbünsüz kullanmayın. Şuna bak. Bu ne abi ya. Arkadaşlar gizli mağara böyle işte arkadaşlar. Güzel mi? Güzel arkadaşlar. Bir de burada böyle bir iki çatışma olsa bayağı iyi olur. Herkes şu an burayı vurmaya çalışıyor ya da bir ah el bombası. Ben neredeydi ha? Burada. Arkadaşlar ve denememizi yapacağız arkadaşlar. Şu yanlış yanlış şey atalım mı? Arkadaşlar hazır mısınız? Arkadaşlar bombayla açma denemesi. Hadi bakayım. Bombayla mağara açılışı. Dur, burası değil mi? Burası benim geldiğim yer. O yüzden açık burası. Aslında biz buraya üşümemek için girmiştik ama neyse. Güzeldi. Ya da kötüydü. Neyse. Ha, buraya tırmanamıyor muyuz? Burada niye drop'u rahat görürüz da. Yani kısacası drop diyelim arkadaşlar da tamamdır, tamam. Arkadaşlar dur. Denemeye çalışıyorum. Ne oldu ha? İnce bir dal. Tamam arkadaşlar ya. Ne etmeyeceğim. Şu el bombası denemeyi yapmak istiyorum, bakalım ne olacak. Şu an el bombası elinde flash gibi koşuyoruz. Denemeye hazır mısınız arkadaşlar?
Açıldı mı? Açıldı. İlk denememde açıldı arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Çok mutluyum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar drop'u bulamadık. Selamun aleyküm. G otuz altı C güzel silah ya. Hiç tepmiyor arkadaşlar bu. Ama tabii ki de atış hızı yavaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mağarayı, mağaranın kapısında patlattık arkadaşlar bombayla. Gördüğünüz gibi. Çok iyiydi ya. Arkadaşlar burada da güzel bu lootla tabii ki de o oyuna tutunabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'dan biraz böyle bir video falan izledim ama drop vardı ama onlar böyle sekiz ay önce falandı. Acaba sekiz ay önce mi vardı? Airdrop burada kaldırıldı. Kesinlikle kaldırıldı. Ama hala duruyor. Evde böyle loot yapsınlar falan diye duruyordur. Bir dört x bulaydık iyiydi ya. M yirmi dördün hakkını veremedik. Hangi silah da sıkıyor lan? O güzel bir silah benziyor. Yok. Evlerin orada bence. Bakayım burada yok. Arkadaşlar şu an içim geriliyor. Neyse arkadaşlar ölsem yine de şey mut, yani hala mutlu. Garip. Yok lan biri daha var. Kapı açma sesini duydum bak. Birisi kapı açtı. Arkadaşlar şu an çok çok şey riskli şeyler var da oyunda. Hadi bakayım.
Gerçek adam herhalde. Ben bunu bot sandım. Aldım. Güzel aldım ama. Oh. İlaç gibi vallahi. İlaç ilaç. dört x geldi. Aradığımı buldum. Ama M yedi yüz altmış iki de yani adamda varmış. Bir de M beş K varmış. Maalesef abi Mevlana'ya döndüm biraz ama. Çok. Adamda maske var ama yine de gazoz içiyor. Ne abi, maskeyi falan aç lan. Ben maskeyi kıyafet uysun diye yapmıştım da. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Çöl tilkisi. Tabancayla koşuyorum. Tabancada Deagle yedi verdi. Tabancada Deagle yedi mi? Değil de arabayı alaydık iyiydi ya. Şurada bir drop var. Zaten ona koşuyorum arkadaşlar. Bu da buz olması çok güzel ya. Kırabiliyor muyuz acaba o buzu? Denemeyeceğim. Bak bu da gemi güzel duruyor. Batmış ya. Harita çok güzel düşünülmüş ya. Ben çok seviyorum. Ha. Pusacak yer de yok. Azıcık bir gül var işte. Drop'a yetişemedik. Uçak nerede? Uzaktan. Atarsa yakın olur ama. At, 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 at. Nereye atacak ki? Ta Miramar'a attı oğlum. Hala atmadı bak. Ha, attı. Yetişiriz lan. Bir araba bulursak garanti yetişiriz de. Yürüyerek yetişmemiz zor. M yirmi dörtte gözcülük yapmak ama güzel olur. Şu airdrop'a gidersem var ya, video mükemmel olur. O zaman bir de alamıyorum. Arkadaşlar düştükten sonra alırım ya. Şans eseri alırım ben o airdrop'u. Araba yok. Deagle'la koşacağım ben. Yedi mermilik Deagle'ım var lan. Desert Eagle. Attım. Yedi mermilik Deagle'ı ben ne yapayım?
Oha. Ne oldu lan? Bug. Bug girdi. Bu airdrop'a zor yetişirim ya. Hatta zor alırım arkadaşlar. Şu an çok zor. Ta Kozmo drone'u attı ya. Abi de Kozmo drone'u atladık. Kozmo drone'u da atmadı ki. Coal Mine'a falan attı. Göremiyorum ki. Gördüm. Açı var. Oraya sadece M yirmi dört'e gözcülük yapabilirim arkadaşlar. Aldılarsa. Hadi M yirmi dört lan. Faydalarını ver lan. Sen sniper'sın lan. Oo. Gördüm. Ama öfkeli. Aldım. Huh. Güzeldi ama. Senin neyin var? İlaç. İlaç diye buna denir. Abi yan nişangahı neden alıyorsunuz ya? Dur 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 dur. Yanlış oldu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamdan kıl payı kurtuldum ve ikinci... Aa. Oha! Adam avugu almamış. Arkadaşlar şu an avuk aldım. Mutluyum. Oğlum bu ne? Avugu almayan biri. Bilmem. Bilmem bilmem. <laughs> Adam demiştir ki ya oğlum ya avuk ne kadar kötü silah ya. Hiçbir sevmiyorum falan demiştir. Ama o çok güzel arkadaşlar. Oo. Bu da herhalde airdrop'un sahibi. Şu adam mı lan? Adam. Oo! Adrese teslim headshot.
Adrese teslim headshot attım resmen. O ne biçim vuruş. O ne biçim vuruş. Her şeyi unuttum lan. Var ya, gözüm şahin gibi şahin. Adam bana bir tane vursa ölüyordum. Adamın herhalde Kar doksanı vardı. Kar doksan ya da M yirmi dördü vardı. Ha, buradaymış. Burada. M yirmi dördü varmış. Aa, uzatılmış hızlı çekim varmış zaten. Oo, bir M yirmi dört artık. Hayır. Çok iyi ya. Çok sağlam kill. En sağlam killimi aldım arkadaşlar. Oh, bir de yeleği de yeniledik. sekiz x'in faydaları işte arkadaşlar. Çok uzağa gösterebiliyor. Adamın da kaç x olduğunu bilmiyorum ama. Adam bir kafaya denk getirseydi kesin ölmüş. Adam hatta şimdi küfür ediyordur bana. Ya abi ya. Adamda da M yirmi dört var. Bende de M yirmi dört var. Ben ben nasıl tek atamıyorum? Adam nasıl tek atıyor bana demiştir he. Çok iyiydi ya kill. Sağlam. Çok sağlamdı. Leşim az ama idare edin gençler ya, zaten rehber videosu. Abi adama headshot'ı indirdim. Adam mı lan? Araba sıkıyordu, tamam. Anlaşıldı merkez. Bak arkadaşlar, Kozmo drone'u atlasaymışım şimdi. on beş bin kere airdrop almayacakmışım. Mete tutulurmuşum mu? Matbaada yolda çalışma yaşadım. Artık siz yorumlara yazarsınız. Hangi dakikada vurdum bilmiyorum ama adamı. Siz yazarsınız. Aa, buraya biri gelmiş. Almış herhalde. Almış izler taze. E işte. yedi altmış iki var. Demek ki A V M değil. Groza M K on dört.
üç x bazen lazım olur. Şu an iki x oynayacağım da. Çat diye adamın adamın kafasına bir koydum mermiyi. Adam mermiye kafa attı. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? İkinci seviye kaska M yirmi dört tek atıyor. Artık M yirmi dört kullanacağım. Hayatımı kurtardı. Bakın. Bunda şey var. O uçak nereye attı drop'u? Oğlum nereye attı? Bir kafama bakayım. Tabii. Bir de birinciliği koparırsam var ya. Biraz zor arkadaşlar. Oha. Gördüm. Oha. Kaskıma vurdu. Oha, kaskım hayat kurtardı. Arkadaşlar gördünüz mü? Adamda kesinlikle kar vardı. Kar ya da M dört, M yirmi dört vardı. Kaskıma nişan aldı. üç level kasktan. Gördüğünüz gibi. Kask önemliymiş bayağı. Göstermedi. Gösterdi. Sis bastı. Sistemi şurada. Kaskım uçtu. Arkadaşlar kaskım uçtu. Aa, drop. Gideyim mi? Arkadaşlar çok tehlikeli bir hareket yapacağım ama. Allahu Ekber.
Şanslıydı. Adam yüksekteydi arkadaşlar. Ve yüksekli olduğu için beni alabildi. Adam yüksekteydi çünkü. Ben bir ben bile bile sıkamadım. Bir el bile sıkamadım adama. Eğer orada daha fazla göstersin adam da öldü bence. Yok lan bot o. Yok, S L R kullanıyor. Bence S L R kullanıyor. Adam bence birinciliği de alacak ya. Bayağı iyi oynuyor. Ama adam rushlıyor hepini. Ve öldü. Helal olsun be adam. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İnşallah gizli mağarayı öğrendiniz diye umuyorum. Hepinize bay bay.